Şu cümleyi bir dinler misin?
Talimat verdiğine, bizimle uğraşan itine köpeğine sahip çık. Bu kadar söylüyorum.
Siyasette büyük tartışma var. Öyle ki eski AKP'li bakan Süleyman Soylu da işin içine girdi. İşin ucunda ise Özgür Özel'in dokunulmazlığı var. Şimdi Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili açıklamalarına soruşturma açıldı. Süleyman Soylu ise tartışmayı bir adım daha öteye taşıdı ve Özgür Özel'le bugünden sonra kim muhatap olur, kim ilişki kurarsa Tayyip Erdoğan'ın iti köpeği sözünü kendi üzerine almış olur. Şahsen ben de o kişiye it köpek muamelesi yaparım dedi. Hatırlatayım, Süleyman Soylu geçmişte de sık sık gereği yapılsın demişti. Yani Özel'in dokunulmazlığının kaldırılması gerektiğini savunmuştu. Şimdi de Özel'le ilgili fezleke hazırlanması an meselesi. Peki Özel'in dokunulmazlığı kaldırılır mı dersin? Şu an mecliste Özgür Özel'in 30'a yakın fezlekesi var ve meclisteki fezlekelerin görüşüldüğü karma komisyonda çoğunluk AKP ve MHP'de. Toplantıda dokunulmazlık kalsın denirse bu sefer genel kurula gidecek. Söyleyeyim, orada da AKP ve MHP'nin oyları çoğunlukta. Yani AKP isterse dokunulmazlık kalkar. Durum bu.